Hayırlı işler.
<laughs> Bereket versin.
Mehmet abinin hesabını yazdın mı abla?
Ha? Ha, yazdım yazdım tamam.
Hayırlı işler.
Güle güle gene bekleriz.
Oh be enişte, dünya varmış. Havamıza girdik.
Yatın kalkın, şu ablanıza dua edin aslanım.
Sultan Hanım da gördü darbe nasıl oluyormuş.
Aldılar boylarının ölçüsünü yengeç abisiyle.
İyi yamuldu hadi be Cafer abi.
He, acayip. Şunları da koyun çantanıza kızım.
Baskı bitti artık. Söyleyin herkese süpermarket oluyoruz. Ucuzluk yapacağız.
Süper kesmez bize abla. Hipermarket, hiper.
Olacağız inşallah. O yılan karıyla üç kağıtçı abisi de çatlasın kıskançlıktan.
Dampik var arkadaşlar, dampik. Her şey yarı fiyatına.
Aa, sen de uçma şimdi Yusuf abi. Sokaktan mı topluyoruz malları?
He, ne oluyor öyle? İnsan kadar konuş, budur. İnsanın kendi malını yemesi de başka oluyor.
Oh maşallah. Bol buldunuz götürün bakalım.
Bırak götürsünler abla.
Bu kadar da olmaz ama. Midem bozulacak.
Höt! Konuşma iblis. Kırarım boynuzunu.
Ha gayret enişte, at şu imzayı. Vallahi pişman olmayacaksın. Kendin kazançlı çıkacaksın, kendin.
Çekme kolumu iblis, bırak.
Zorlama artık abi. Adam kendinde değil baksana. Kalemi tutacak hali bile yok.
Kız ne vardı adama bu kadar uyku şurubu içirecek? Tövbe. Yönetimi ele geçirdiler enişte, uyan. Dükkanı o zibidilere mi bırakacağız?
Çekil dedim iblis. Ölmeden mirasıma mı konacaksınız? Elim ayağım tutuyor çok şükür. Kimse benim malımı elimden alamaz.
Aramızda ayrı gayrı mı var Halil Bey? Asıl imzalamazsan gidecek market elinden.
Ha şöyle kız, söyle şuna. Karına da mı güvenmiyorsun enişte? İmzala şunu Allah aşkına. Biz senden yanayız. Ha gayret, bismillah. Hadi enişte. <laughs> İşte bu kadar. Helal olsun enişte. Ne de yakışıklı imzan varmış. Bak kız, padişah tuğrası gibi vallahi.
Ver şunu bana iblis, kırarım boynuzunu.
Aman enişte, yavaş. Şimdi düşüp bir yerini kıracaksın, Allah göstermesin. Yürü kız, biz gidelim.
Nereye gidiyoruz abi? Adamı böyle yalnız başına bırakıp?
Bir şey olmaz kız, yürü. Uyudu o, uyudu. <laughs>
Bundan sonra kimsenin borusu ötmeyecek burada, tamam mı? Ne sultanı tanırım ne yengeci. Hadi bakalım, şu kapıdan bir adımlarını atsınlar.
Hayatta gelemezler abla. Zor biraz o iş.
Artık iki sokak öteden geçmeye bile korkarlar.
Hey maşallah, şu takıma bak. Şampiyonun tek adayı vallahi. Hadi kızım, geç kalacaksınız okulunuza. Geliyor musun penguen?
Geldim Cafer abi, hayırlı işler.
Hadi güle güle.
Aa, bu ne ayol? Fare sürüsü gibi çoluk çocuk doluşmuşlar dükkana.
Tüh, geldin ha. Fare sana benzer, yılan karı. Kızım geçin şöyle.
Hiç utanma yok mu sizde be? Hangi yüzle geliyorsunuz buraya?
Belalarını arıyorlar herhalde. İşiniz bitti sizin burada yengeç. Hadi bakalım hadi yürüyün hadi.
Anlamadan dinlemeden konuşma aslanım. Asıl sizin işiniz bitti burada.
Dışarı hadi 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 dışarı.
Siz kimin dükkanından kimi kovuyorsunuz be?
Defolun gidin, adamın kafasını bozmayın.
Şerefsizim, şimdi elimden bir kaza çıkacak.
Tövbe tövbe. Eceline mi susadın be? Hayatını söndürürüm valla.
Aa.
Yavaş gel aslanım. Elbet bir bildiğimiz var ki konuşuyoruz. Sizin burada işiniz bitti. Derhal terk edin dükkanı.
Aa, dükkanı mı terk edeceğiz? Sen hayal mi görüyorsun yengeç?
Uçurmuş bunlar Cafer abi.
Hiç valla. Kafayı yemişler düpedüz.
Göster abi. Göster şu kağıdı kapıcı güzeline.
Bana bak. Vallahi şimdi yırtarım senin o ağzını cart diye.
Aa.
Ne kağıdından bahsediyorsun sen be?
Rahat dur Gül. Sen bana bırak. Ne kağıdıymış o öyle yengeç? Göster bakalım.
Artık bu dükkan bizim aslanım. Elimizde kapı gibi belge var. Bak.
Ne belgesi ya? Çocuk mu kandırıyorsun?
Dur Asım.
Kocam marketi bize devretti.
İşte imzası da altında.
Heh.
Padişah tuğrası gibi vallahi. Ferman bu ferman.
Heh.
Yediririm ulan o kağıdı sana.
Aa, hadi yedir bakalım sıkıysa bodur.
Sahte imzayla dükkanın üstüne oturacaklar.
Kolay da o iş öyle.
Ne malum o imzayı Halil Bey'in attı?
Aman atsa ne fark eder canım, hiçbir hükmü yok.
He.
Durun aslanım, tartaklamayın insanı şöyle.
Bırakın adamı ayol. Dağ başım burası.
Şşş, durun çocuklar, ayıp oluyor ama ha.
Ah, ne vuruyorsun ya şey gibi?
Kusura bakma yengeç, kazayla oldu.
Ver şu paçavrayı bana. Karnımız tok bu numaralara.
Resmi belgeyi yırttı, şahitsin kız. Kanun önünde hepiniz suçlusunuz.
Dışarı hadi. Dışarı
Defolun gidin şuradan.
Aa,
İtmeyin aslanım insanı şöyle şey gibi.
Ne oluyor? Ne oluyor be?
İşte böyle bağlarlar kuyruğunuza tenekeyi.
Rüyanızda görürsünüz artık bu dükkanı siz.
Bir daha adımınızı atın da görelim sizi.
Kan çıkar şerefsizim kan.
Sizinle işimiz bitmedi daha. Görüşeceğiz yakında.
Söylenme orada yengeç. Yürü hadi.
Gel abi. Çete bunlar çete. Kudurmuş hepsi. Hadi.
Yürü.
Hadi.
Yürü. Yürü.
Çıkmıyor muyuz Ali?
Bir dakika Zeynep, şu işi halledelim de.
Ne işiymiş oğlum o?
Biliyorsun ne işi olduğunu baba, hadi.
Sen de mi bunlarla gidiyorsun Leylek?
Birlikte bir şeyler yemeyi düşünüyoruz amca. Sonra da gidip Özge'yi alacağım.
İyi. Biz de burada hamburgere talim edelim.
Eğer biraz para vermezsen biz onu da yemeyeceğiz baba.
Yürü Ali. Hadi bugün benden olsun.
Belki sinemaya da gideriz Zeynep. Bekle biraz. Ya hadi baba ya, at şuraya iki onluk.
İki anlıkmış. Aşağısı da kurtarmıyor.
Ya bırak cimriliği baba. O kadar çalışıyoruz.
Çalışıyorsan aylığını da alıyorsun sıpa. Utanmıyor musun hala babandan para tırtıklamaya?
<laughs> Görüşürüz amca.
Hoşça kalın. Güle güle.
Ben bir iki saat dışarıda olacağım çocuklar. Cebim açık.
Tamam Cem Bey.
Hadi eyvallah.
Güle güle babam, afiyet olsun.
Güle güle efendim, güle güle. <laughs> Yazıklar olsun. Gördünüz değil mi şunların yaptıklarını?
Gene ne yaptılar müdürüm, affedersin.
Ne bir hatır sormak var, ne bir geçmiş olsun demek. Nankör bunlar, nankör. Yok, yok dayanamayacağım. Dayanamayacağım ben bu işe.
Evet.
Özür dilerim efendim, rahatsız ettim.
Ne oldu hayrola?
Ben gidiyorum efendim, kusura bakmayın.
Nereye Ergun? Sen de mi yemeğe çıkıyorsun?
Yok efendim, gidiyorum. Temelli, istifa ediyorum.
Hoppala. Nereden çıktı şimdi bu durup dururken?
Durup dururken değil efendim. Birikti artık, burama geldi. Biz burada hayatımızı tehlikeye atarak çalışıyoruz. Yine de kimseye yaranamıyoruz efendim. İnsan bir yakınlık, ne bileyim biraz ilgi görmek istiyor.
Dur Ergun. Ne oluyorsun, kendine gel. Çocuk musun sen ya?
Çok kırıldım efendim, çok. Ağrıma gidiyor. Lütfen bağışlayın. Ağlamak istemiyorum ama tutamıyorum kendimi. Özür dilerim. <laughs>